Evet, şimdi ev almak isteyen arkadaşlarla ilgili bir bilgi verelim. Şimdi ev alırken araştırma yapmak çok önemli. Rightmove'a gittiniz mesela. Ev fiyatlarına bakıyorsunuz. Tamam da bakın Google Chrome üzerinden giderseniz, yani Apple kullananlar için başka bir seçenek olması lazım. Google Chrome'u kullanmanız lazım. Nedenini söyleyelim. Şimdi Property Log diye bir application gibi bir şey var. Google Chrome'a extension yapabiliyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman bakın şu sağdaki evdeki muhabbet gibi bir şey görürsünüz. Ne oluyor? Bu evin ne zaman kaça satılmak için ilana konduğu ve kaça satıldığını görüyorsunuz. Kaça satıldığını görmek ayrı bir mevzu. Mesela adam 6 ay önce satışa çıkarmış ya da 4 ay önce, atıyorum 100 bin liraya. Ama 3 ay önce onu 90 bin liraya düşürmüş. Ya da 15 gün önce 85 bin liraya düşürmüş. Anlatabiliyor muyum? Bu neyi gösteriyor size? Bu adam orayı satmak istiyor. Satmaya ihtiyacı var. Evet. Bu adam bunun fiyatlarını düşürüyorsa biliyor ki orası o kadar etmiyormuş. Daha da düşürüyor ve satmak istiyor. İhtiyacı var. Yani mesela siz orayı almak istiyorsanız normalde 80 bin lira vereceksiniz ve bu adam 100 binden 85 bine zaten düştüyse 80 bin yerine 70 bin teklif edebilirsiniz. 65 bin teklif edebilirsiniz. Kabul etmeyecektir tabii ki. Siz de 65 binden 67 bine, 68 bine, 69 bine, 70 bine çıkarsınız. Nasıl olsa alıcısı olmadığı için satıyor evi. Uygun geldiği anda atlayacaktır. Tabii siz de onu dikkatli kontrol etmeniz lazım. Gerçekçi olmak lazım. Tamam. Yani ufacık bir bilgi. İşinize yarar mı? Kim bilir. Yarayacak olana yarar. Size yarar mı? Bir teşekkür aldım mı? Allah razı olsun sizden. Ya gene muhteşem gözüküyorsunuz da nasıl beceriyorsunuz? Bir türlü bulamıyorum bunu. Ha ben mi niye? Gene tıraş olmadan çıktım sahneye. Hay Allah ya. Canınız sağ olsun. Beni böyle kabul ettiğiniz için evinize teşekkür ederim. İyi bakın kendinize.